Al Duygucuğum. Bacılarım hoş geldiniz Karadeniz'e. <laughs> Abla kamyon gibi yanaşıyor. Duygucuğum bay bay et, hatıra kalsın YouTube'umda.
Şu tarafa bile çekin.
İnşallah seneye gene gelelim buralara. Arkadaşlar bu suya bir bakın. Ay çok güzel. Çiğdem'im mi? Hani Çiğdem? Hangisi Çiğdem? Aa bay bay etti. Çiğdem'im yaylalara gidiyor. Biz gidemedik, çıkamayız. Üç saat çıkacaklar.
Üçüncü minibüsüyle gidecek ya.
Ha üçüncüyle ne? Bizim ha üçüncüyle de biz çıkacakmışık.
Üçüncüyle gidecek.
Sırayla çıkıyoruz. Çok yüksek. Ay balığı yedim arkadaşlar, yerimde duramadım. Öyle güzel bir balıktı. Bizim arabamıza şimdi gelecek. Karanlık olmadan çekelim de değil mi çarşısını? Ay dağların içi çarşı arkadaşlar. Bu karşı dağ, taş. Buralar dükkan. Alışveriş merkezleri. Tereyağları. Ay nasıl çaylar aldık arkadaşlar.